Selam herkese, ben bugün haberlere çıktım arkadaşlar. Hem de motorumla beraber. Motovlogger olmayı istemiyorum dedikten sonra. Neyse. Selam arkadaş. Ay, video çekmek niye bu kadar zor? Ya sizin işiniz de çok kolay ya, çok kolay falan <laughs> diyor millet. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapıyoruz. Sorularınız burada hazır. Instagram'a yazdım, bir kutucuk bıraktım. Instagram hesabımda şuralara bir yerlere bırakırım. O kutucukta diyorum ki bana istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Şimdi gerçekten bunu yapacağız. <coughs> Bir saniye. Ben geçen hafta bir kaza videosu paylaşmıştım. Bu videom bir haftada kırk bin izlendi ve haber kanallarına çıktım. Geçmiş olsun dilekleriniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Ufak bir kazaydı. Evet, çok büyük bir risk vardı ama ben herhangi bir hasar almadım. Motorum da herhangi bir hasar almadı. Ayağımı çok soruyorsunuz. Ayağım Ayağım incindi arkadaşlar sadece ama bir iki gün içerisinde o da geçti. Asıl konuya geliyorum. Telefonumu da elime almışken. Şimdi bana buradan sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle gör, görün, siz de görün. Böyle böyle karıştırıyorum. Rastgele böyle birini seçiyorum. Motoru bırakmayı düşündün mü? Ben motoru alalı iki buçuk yıldan fazla oldu. İlk motorum bu benim ve düşünmedim ya. Hatta yükseltmeyi falan düşündüm. Hep devam ederim diye düşünüyordum. Hayatım artık nereye giderse. Hala çok farklı bir fikrim yok. Yükseltme şansım olursa yükseltirim. Abla, tüm yorumları tek tek okuyor musun? Hayır, okumuyorum. Ben ilk başladığım zamanlar sosyal medyaya tüm yorumları okuyordum gerçekten. Ve bu benim sinirimi inanılmaz derecede bozuyordu. Çünkü çok fazla linç geliyordu. Özellikle motosiklet üzerine daha fazla içerik ürettiğim için o zamanlar çok hızlı konuştum. Çok fazla linçleniyordum. Zaten kadın motorcu olduğum için ve o zaman kadın motorcular daha az olduğu için en azından görünürde daha azdık. O yüzden çok yalnız kalıyordum hep. Hem de dediğim gibi çok fazla linçleniyordum. Yol bozuk olduğundan yaşanan kazadan dolayı herhangi bir tazminat aldım mı? Hayır. Çünkü herhangi bir dava açmadım arkadaşlar. Buluşma olacak mı? İlk olarak ben Bartın'da buluşma yapmayı istiyorum aslında. Çünkü Bartın'da beni çok tanıyan insan var. Bu arada Bartın benim memleketim. Ama çok emin olamıyorum şu anda ve Bartın'a pek fazla gitmiyorum çünkü İstanbul'da yaşıyorum. Bunu biraz daha ilerleyen zamanlarda düşünebilirim. C C yükseltecek olsan hangi motoru alırdın? Yükseltmeyi düşünüyor musun? Demiş bir arkadaşımız. Ee, yükseltmeyi tabii ki isterim. Çok isterim çünkü yüz elli C C bir motordan gerçekten çok yoruldum. iki buçuk yıldır kullanıyorum. Yükseltebiliyor olsaydım M T yirmi beş alabilirdim. R yirmi beş alabilirdim. Ninja iki yüz elli R alabilirdim. Ya aslında ben Racing seviyorum ama Naked çok alışkanlık yaptı böyle. Öyle bir şey de tercih edebilirim, bilmiyorum. bir elli beş boyunda biri hangi motoru kullanmalı diyor. bir elli beş. Aslında her türlü kullanırsın ama başlangıç için diyorsan böyle daha kolay olsun. Bu şeyin motorları vardı. Neydi ya onun? Küba mıydı? R K S. Aa evet evet. R K S'nin motorları vardı arkadaşlar. R K S'ye bakabilirsiniz. Düşük C C motorları bayağı alçak oluyor. Böyle küçücük bir şey oluyor zaten. Onlarla çok güzel öğrenebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir arkadaşım onlarla başlamıştı. Abla, motorda hiç bu son kazadan sonra kaza yaşadın mı veya tartışma yaşadın mı? Yaşadıysan anlatır mısın lütfen? Kaza yaşamadım arkadaşlar. Ufak tefek düşüşlerim olmuştu motoru ilk aldığım yıllarda. Ama bir buçuk yıldır falan hiç düşmüyordum. Bu kaza oldu sadece. Kaza videon yayınlanınca rezil oldum dedin mi?
Kaza videomu ben kendim yayınladım. Nasıl yani? Kaç yaşındasın? Birisi benim hakkımda bir şey sormuş. Bir kişi motosiklet haricinde benim hakkımda bir şeyi merak edip sormuş. Ben yirmi bir yaşındayım. iki bin iki doğumluyum. Abla bir gün Antalya'ya motorla gelsene. Motorumu yükseltirsem böyle bir şey olabilir. Ama yükseltemezsem gerçekten çok zor. Çünkü İstanbul içinde bile ben bitiyorum. Ölüyorum, bitiyorum yani. Uzun yol nasıl yaparım bilmiyorum. Çok yoruyor. Tek teker yapar mısın? Çok denedim ama N K yüz elli ile o kadar zor bir şey ki. Gerçekten bak yapanlar var. Saygı duyuyorum ama tekerde kalması da çok zor N K yüz ellinin. Ve ben o kadar güçlü olmadığım için motorun güçlü olması gerekiyor. M T yirmi beş çok isterim o yüzden. Çünkü seviyorum o hareketleri ve öğrenmek istiyorum. Nerelisin? Dediğim gibi Bartınlıyım. Buna cevap vermiştim. En çok gitmek istediğin yer neresi? Dünyada mı, Türkiye'de mi? Dünyada Hawaii'ye gitmeyi çok istiyorum arkadaşlar. Bakın bu video buralarda bir yerde dursun. Yarın bir gün gidersem, video çekersem falan bunu buraya koyacağım tamam mı? Bu sahneyi buraya koyacağım. Hawaii'ye gitmeyi çok istiyorum. Onun dışında ya Türkiye'de Türkiye'de Antep taraflarına gitmeyi çok istiyorum. Bir daha kurbağa arabası <laughs> gördün mü yazmış birisi. Çok gördüm arkadaşlar. Özellikle o videolardan sonra daha çok görmeye başladım. Bu büyük ihtimalle algıda seçicilikle alakalı bir şey ama her yerde rengarenk çeşit çeşit kurbağa arabası görüyorum. Hatta bir kere Eyüp'te şey görmüştüm. Kurbağa arabası kuyruğu. Bir sürü kurbağa arabası arka arkaya çıkmışlar böyle rengarenk. Bayağı yedi sekiz tane vardı. Böyle arda arda gidiyorlardı yolda. Çok tatlıydı. Çok sevimliydi. Abla benimle buluşur musun? İsterim. Bir buluşma yaparsak bir gün sen de gel. Nasıl biri olduğunu kısaca anlatır mısın? Bu video buradan itibaren artık benim sohbet videoma döndü. Şimdi ne konuda nasıl biri olduğum da çok önemli. Normalde millet şey falan diyor ha böyle sorulara böyle. Ya ben işte yalandan hiç hoşlanmam. Ben iki yüzlülükten hiç hoşlanmam ben. Ondan sonra <laughs> arkadaşlar ondan yani hiçbirimiz memnun değiliz zaten. Ben başka kendim hakkında ne anlatabilirim? Ya çok kapsamlı bir sorun. Mesela genel olarak günlük hayatımda biraz agresif biri olabilirim. Biraz ama çok değil. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Motosiklet sürmeyi zaten çok seviyorum biliyorsunuz. Çizim yapmayı eskiden çok severdim ama bu aralar çok yapmıyorum. Neyim ben? Ben neyim? Ben kimim anasını satayım ya? Ben nasıl biri olduğumu bilmiyorum arkadaşlar. Sorulara devam edelim. Türkiye turu yapmayı düşünüyor musun? Düşünmüyorum. Şu anlık öyle bir düşüncem yok arkadaşlar. Hemşerim olarak yazın gazlayalım mı? Neyse. Bunları cevaplamayacağım ya. Nereden zengin öldün? Abla hangi bölümü okuyorsun? Marmara Üniversitesi'nde Bilgi ve Belge Yönetimi okuyorum arkadaşlar. Kütüphanecilik ve arşivcilik üzerine dört yıllık bir bölüm ama değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü çok fazla ilgi alanıma girmiyor. Bana çok sıkıcı geldi yani. Sevgilin var mı? İlk motorun ne? İlk motorum N K yüz elli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu motor benim ilk motorum. iki bin yirmi bir Nisan ayında almıştım. on dokuz Nisan. Onun doğum günü. Ya ailem motora karşı mıydı? Motor alacağım dediğinde kızdılar mı falan? Bunu bana çok fazla soruyorsunuz arkadaşlar. Benim ailem... Şimdi şöyle, benim zaten on bir on iki yaşlarımdan itibaren motosiklet merakım başlamıştı. Çünkü köydeki çocukları görüyordum. Köyde iki tane çocuk vardı, tamam mı? İkisinde de motor vardı. Birinde bir tane Drift L vardı. Beyaz. Diğerinde de Z bir vardı galiba. yüz elli ya da yüz seksen olması lazım. Çok fazla ilgimi çekiyor. Zaten ben küçükten...
Zaten ben küçükken de çok fazla bisiklet kullanan bir çocuktum. O yüzden o zamanlarda benim merakım başladı. Ben aileme sürekli diyordum, ben büyüyünce motor alacağım, ben motor istiyorum, şöyle böyle falan filan. Ve scooter falan asla istemiyordum. Neden bilmiyorum. Aslında çok güzel bir şey. O yüzden zaten N K yüz elli aldım. Küçüklükten beri sürekli aşina oldukları için aslında büyüyünce de karşı çıktıkları bir durum olmadı. Sadece alma sürecim birazcık uzun sürdü. Ben motorumu on sekiz yaşımı doldurmama bir ay varken falan aldım. Motoru aldıktan bir ay sonra falan on dokuz yaşıma girdim. Ama karşı çıkmadılar. Ayrıca destek oldular, yardımcı oldular. İlk video çekmeye nasıl başladım? Ya ben motorumu aldığım zaman öylesine videolar çekiyordum, tamam mı? Ve Instagram hesabımda bunu paylaşıyordum. Çünkü yıllardır hayal ettiğim bir şeydi bu benim ve bunu sadece paylaşmak istiyordum. Yani böyle bir amacım aslında yoktu. Daha sonra takipçim artmaya başlayınca, videolarım izlenmeye başlayınca ben bunu daha çok istemeye başladım ve zamanla bir iş haline dönüşmeye başladım. Ama şu anda motosiklet üzerinden devam etmek istemiyorum. Çünkü o zamanlar tamamen eğlencesine yaptığım bir şeydi ve YouTube'a da girerken ben bir motovlogger değilim diye açıklama yaparak girmiştim. O yüzden bunun bu şekilde bilinmesini istiyorum. Sosyal medyaya nasıl girmeye karar verdin? Seni çok seviyorum demiş. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Az önce anlattığım gibi haberlere çıkmak nasıl bir duygu? Arkadaşlar garip. Bir sürü mesaj ve telefon aldım. Akrabalarım falan aradı beni bugün. Herkesi korkutmuş gibi oldum aslında baktığınız zaman ama herhangi bir problemim yok. Gayet iyiyim. Saçını ne zaman açacaksın? Saçımı muhtemelen yarın açacağım arkadaşlar ama siz o videoyu ya haftaya izlersiniz ya da ondan sonraki hafta izlersiniz. Çünkü haftaya saçımı nasıl yaptırdığımla alakalı bir video da gelebilir. Ya da ikisini birlikte de atabilirim. Sizin fikirleriniz neler? Siz bunları yoruma yazabilirsiniz. Ben ona göre videoyu hazırlayacağım. Abla Afrika örgüsü yaptırırsan hangi renk yaptırmayı düşünüyorsun? Bundan sonra siyah ya da kahverengi istiyorum arkadaşlar. O tarz bir şey. Böyle çok karışık bir şey istemiyorum artık. Yaptırırsam tabii. Ama bu büyük ihtimalle yaptırırım çünkü çok rahat. Kullanımı falan da çok rahat ve çok güzel duruyor. Oy belim ağrıdı yemin ederim. Şuraya doğru yaslanıyorum. Nasılsın abla, iyi misin? Abla D M'e bakıyor musun? D M'e bakıyor muyum? Bazen, çok nadir ama gerçekten çok nadir. Arada böyle bir göz gezdiriyorum falan. Bazen cevap da veriyorum ama çoğu zaman bakmıyorum arkadaşlar. Motor aldıktan sonra hayatında ne değişti, ne kadar mutlu olduğunu söylersen çok sevinirim. Ben de çok istiyorum demek istemiş büyük ihtimalle. Motor aldıktan sonra özgüvenim ve bağımsızlığım arttı. Ki zaten ben bağımsız bir çocuktum. Ama motor aldıktan sonra tamamen kendimi özgür hissetmeye başladım. Çünkü istediğim zaman, kendimi kötü hissettiğim zaman ya da canım sıkıldığı zaman, çok mutlu olduğum zaman direkt motora atlayıp çıkıp gidiyordum böyle. Motosiklet sürüyordum falan ve gerçekten çok eğlenceli bir şeydi bu benim için. Ya bir sürü etkisi oldu aslında. Direkt böyle dopamin salgılamama falan sebep oluyor. Yani yanına gittiğim anda mutlu oluyorum. Küçükken ne olmak istiyordun? Ben küçükken savcı olmak istiyordum. Hatta küçükken değil, bundan üç yıl öncesine kadar falan ben savcı olmak istiyordum ama daha sonrasında kararlarım çok değişti. Şey düşünmeye başladım çünkü. İyi bir şehir, yani sosyal medyada da ve genel anlamda benim kendimi geliştirebileceğim iyi büyük bir şehir ve iyi bir üniversite olmalı. Bölümün o kadar da önemi yok diye düşünmeye başladım. Hatırladıkça güldüren bir motor hikayen var mı? Sanırım yok. Yaşam enerjini müthiş buluyorum. Acaba seni en çok ne motive eder? Seviliyorsun Kumsal yazmış. Teşekkür ederim. Benim yaşam enerjim çok değişiyor. Normalde enerjik bir insan olduğumu Söyledikleri zamanlar oluyor tabii ki. Ama ben olabildiğince kendi kendimi motive etmeye çalışıyorum. Özellikle kamera karşısına geçtiğim zamanlarda bunu önceden çok fazla yapmaya çalışıyordum. Hep neşeli, hep enerjik olmaya çalışıyordum ama bu zamanla insanı birazcık yoran bir şey. O yüzden artık daha böyle kendimi iyi hissettiğim zamanlarda kamera karşısına geçmeyi tercih ediyorum. Onun dışında ben de sizler gibiyim arkadaşlar. Sinirlendiğim zamanlar, üzgün olduğum zamanlar, moralimin bozuk olduğu, böyle hiçbir şey yapmak istemediğim zamanlar oluyor tabii ki. Öyle zamanları çok fazla sosyal medyada sizlere yansıtmayı sevmiyorum. Daha çok paylaşım yapmamayı, sessiz kalmayı tercih ediyorum. Diş tellerin ne zaman çıkıyor? Benim diş tellerim takılalı tam olarak bir yıl oldu ve üst dişlerim büyük oranda düzeldi. Ama henüz alt dişlerime takılamadı. Alt dişlerimde çok büyük bir problem olmamasına rağmen hepsi düzgün olsun diye alt dişlerime de takılacak. altı ay bir yıl arası sürer diye tahmin ediyorum. Şarkımı çıkartacaksın. Şimdi şu anda şarkı çıkarmayı düşünmüyorum arkadaşlar ama benim müziğe küçüklüğümden beri ilgim var. Hatta şu anda müzik stüdyomuzdan doğru çekiyorum bu videoyu. Sizlere de gösterebilirim isterseniz. Pım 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 pım. Ekranda Efel çıkmış. Masa aşırı kirli. Oy evet oturdum. Şu an açı çok değişti mi acaba? Çok merak ediyorum. Bu kadar sanırım. Başka bir soru var mı? Son kez bakıyorum. Bakın elli beş dakika oldu soru cevabı atalı. Abla onu boş ver de çok güzelsin. Çok teşekkür ederim. Çok merak edilenleri cevapladım. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.